Oğlum sen kimsin de beni dövdün lan? He? Bak beni de robot yaptılar lan. Beni de robot yaptılar. Ha, açıkla bana bunu. Oh, ne yapıyorsun lan? Allah bunu. Yap. Sen ölmüyor mu lan? He? Ölüyor mu? Ölebiliyor mu? He? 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 Beni öldürdüğünde sen mi ölmüyorsun? Ben ölüyorum da sen mi ölüyorsun lan? Öyle zannetme. Ayağımı sokarım, kafanı yapıştırırım. Lan oğlum, oğlum ne oluyor? Ah, ah, ah. Oğlum bir dur. Oğlum bir dur. Allah seni bildiği gibi etmesin. Lan bir dur. Allah seni. Allah. Allah. Aa, dönüyorum dönüyorum. Oh kafam. Oh. Allah. Oh. Ne yapıyorsun oğlum sen? Battlefield yapıyorum. Battle Giant. Battle Giant mı? Daha vurmayı öğrenememişsin lan. Asıl sen öğrenememişsin. Al lan bunu. Lan bacağımı bırak, bacağımı bırak. Oğlum bacağımı bırak. Bırakmayacağım lan. Oğlum bırak bacağımı lan. Öldürürüm lan seni. Oğlum ayağım, Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ne oldu lan? Allah Allah Allah, gidiyoruz lan. Hiç kimse tutamaz. Yürü git lan. Sonunda. Ağzına ettim. Kanki sonra. Şurada kıç oldu kanka. Kıç mı oldu? <laughs> Çok gülerim. <clears throat> Kanka. Kanka iyi misin? <clears throat> Ben sizi burada öldürürüm lan. Aa!
Ölmek istemiyorum kanki, o yüzden geri çekildim. Arkadaşını öldürdüm. Sıra sende. Tamamdır, bunu da hallettik. Şu at şöyle. Lan. Hop şöylesine at gitsin. Oh tamam. Ağzını burnunu kırdım. Ah, ben seni öldüreceğim lan. Dur lan sen. Tamam. Şimdi enerjimi topladım. Ha, kıçını topla. Kafasını kırdım. Kesinlikle bunun kafası kırıldı. Evet, bunun kafası kırık. Ha, ben hala yaşıyorum lan. Yallah. Oh. Yallah. Oh, kafa kırıldı sanki. Geldim lan. Hoş geldin. Oğlum bir izlemiyorum ya. Al lan bunu. Al lan. Ağzını yüzünü kırdım. Burada ne oluyor kardeşim? Ben senin kardeşin kardeşin değilim lan. Değilim, değilim, değilim lan. Ne oldu, kafana eğdin? Kafanı kırdım çünkü. Dur vuramıyorum yahu. Tabii vuramazsın kardeş. Benim adım Minyat. Yok bize götüne girsin gıç. Oh, tuttum seni. Lan bro, oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum kolu bana sıkıştı. Abi bırak beni kol. Bana bir göt girdi ama. Oğlum çıkar lan şunu. Heh, tamam. Ağzını sıçtım. Ben sana siz gösteririm lan. Yeter lan yeter. Kanka oğlum bu ne? Bilmiyorum ben de lan. Uzayda düştü geldi. Anan. Ah lan. Ah yıkıyor. Oh, çok sıcak. Oh, oh, yanıyorum. Ah, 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 lan. Oh elim. Oh, oğlum ellerim yanıyor. Oh. Kanka iyi misin?
Çok seviyorsun galiba.
Ya kankam yandı.
Başka bir dünyada gibiydik.
Bana girme. Aa yanıyorum. Oh, yanıyorum. Oh, oh, oh.
Yanıyorum. Kanka o arkandaki ne? Ney ne? Mızrak gibi bir şey var. Ne mızrağı oğlum? Ben mızrak taşımıyorum ki. Seni öldürmeye çalışan bir mızrak. Oğlum şaka yapıyorsun değil mi? <laughs> Oh, lan ne oluyor? Oh, kıçıma girdi. Aa, çık lan. Çıkmıyor. Kanka biz burada öleceğiz galiba biz bu gidişte. Evet kanka öleceğiz. <laughs> Sen hala mı hayattasın? He, hayattayım. Ha, inşallah gene gitmez. Evet evet inşallah. Anan.
Benim bunca sorunun içinde sürekli seni düşünüyorum.
Ha. Kanka. Kankamın kafası kırıldı.
Yani
Nam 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 nam.
Peki birazcık daha
Nam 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 nam. Nam bir çık ağzımdan. Ha.
açık konuşabiliyorsun dün gece.
Ya Allah, duvara yapışma gücü. Ha.
Ben dürüst geçinen yalancının tekiymişim. Aslında inandığım şeyleri
Kanka oğlum bu ne lan? Yumurta girmiş buraya sen. Oğlum ne yumurtası lan? Bir mızrak. Evet mızrak lan.
hiç uyuyamadım gece.
Aa bizi yiyecek.
Gözümü açtım.
Bunları yemiş çünkü. Lan nereye gitti bu? Oh!
Derdim sen.
Kanka bize girdi. Ne? Oh lan bana da girdi. Oh! Kanka oh, anan oh, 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 oh.
Hayır.
Kanka. Bütün başım öldü. Nam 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 nam. Tam ben geri duvara yapışayım.
Annem beraber büyümüşler.
Olmadı, dur dur.
Babam hep
Sen kimsin lan kardeş? He? Kardeşim beynime sıkıldı. Mızrak vardır alın bunu. Tamam abi. Şaka yaptım ya. Uyuyalım biraz daha. Uyumayın kalkın. Kardeşime dalın demedik. Yeter lan. Bir rahat bırakın bizi. Beni. Alamıyorum. Hep beni çağırın ya. Yeter ya. Biraz da kardeşimi çağır. Kim daha güçlüsün oğlum? Oğlum ikimiz aynı boyuttayız lan kardeşimle. Diğeri nerede lan?
Dedim ya aslında Patron çok aramızda.
Allah tuttu. Ay, çık lan çık. Çık. Oh, oh. Bacağım koptu. Kafama girme.
Niye böyle bir şey istemiş yani?
Oh. Kafama girme sakın. Kafama girme. Oh. Kafama girme. Şiş yaptım adamı.
İnsan mantığına bakmalı.
Wow.
Şimdi
Lan herkes nereye? Herkese ne oldu? Sana ne oldu lan?
Bakınca sen de kayboluyorum. Başkasına atan bir kalbe ben olsam bunu yapamam.
He? Sana ne oldu lan?
Onu biliyorum.
Sana ne oldu lan? Sana ne oldu? He? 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 Çünkü soruyorum lan. Getir. Allah'ım yarabbim.
Ama ben hep tam tersini hayal ettim.
Zengin. Allah'ım yarabbim. Bıktım ya.
Düşünmeden yola çıkabileceğim. Yanındayken kalbimin sesine
Kanka dur ben de giriyorum. Ha dur.
ibaretmiş gibi hissedeceğim.
Al lan bunu.
İçin galiba o sensin aslında.
Kanka oğlum yapma. Oğlum ben yapmıyorum.
Yani ben
Gel lan gel. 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 LeBron James misin oğlum sen? Aha. Oğlum sen kimsin lan? Kimsin oğlum sen? Ha? Kimsin? Ha? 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 Bana mı diyorsun lan? Yok oğlum sana demiyorum. Bu küçük bücür şey diyorum.
asla uçmaz.
Neyse ağzını ettim, öldürdüm bu küçük pücürü. Pücür mü? He pücür lan. Çöp oldu hatta. Neyse gel uyuyak.
Dedim sana kabul.
Aslan olduk lan biz. Yo oğlum. Ananı.
Ne hissettiğimi bil yeter.
Ne oldu lan az önce? Aa!
Ben çok yakında gidiyorum.
Ya yeter ya.
Biliyorsun.
Kalkalım ya. Evet. Ah, ah, çok sıcak. Ah, çok sıcak. Ah, çok sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak. Ne yapıyorsun oğlum? Ah, çok ah,
Annem izin vermez.
ah, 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 lan oh, oh. Beynim eridi. Ne oluyor oğlum burada? Lan bir çıkamıyorum. Heh, çıktım.
Yapamam.
Kanka.
Şu yaşadığım şeyden
Kanka lan.
O bunu hak etmiyor.
Kanka ne yapıyorsun? Adam yiyorum. Neyse ben de diğerini yiyeyim.
Fark ettim o şeyi ben.
Bana hiçbir şey yapamaz. Görelim bakalım. Al bunu. Al bunu. Evet arkadaşlar, bu mızrakların hikayesiydi. Ve bu hikaye bu kadardı. Allah. Bunları anlatma dedik işte. Neden anlatmıyorum lan? Nam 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 nam. Video bu kadardı.